Bir dakika, bu adamın kafasını atlamamız gerekiyor. Git bakayım aşağı. Oğlum nasıl düşmedi? Bana biri açıklasın. Bana biri açıklasın. İlla şu hareket hareketimi yapayım sana kanka yani. Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar video başlığında görmüş olduğunuz gibi yabancı bir sunucuda Bedwars oynayacağız. Bu sunucunun I P'sini yorumlarda bulabilirsiniz. Arkadaşlar sizce bu harita sonuncudaki haritaya benzemiyor mu? Bunu yorumlarda bir belirtir misiniz? Ee, adam beni gördü herhalde. Ben şöyle azıcık yükseleceğim. Buranın hitlerini hiç bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi sizlerle birlikte. Ee, seni bir aşağı atarsak çok güzel olacak. Bir şey diyeyim mi? Hitler güzel bak. Gerçekten hoşuma gitti benim hitler. Kırdım hemen bu arkadaşın yatağını. Ee, üstüme yürüyecek bu. Otur o bloğa. Bir dakika, seni dokundurtmamam gerekiyor. Dokunmaman gerekiyor. Oğlum ben vurdum adamı, hitlerim sayılmadı ha. Neyse arkadaşlar, yabancı bir sunucu olduğu için e, birazcık pinglerimiz olabiliyor daha doğrusu. Her güzel bir şeyin sonu vardır be kankam. Bir dakika, canım fullensin, direkt aşağı atlayacağım zaten ben. E, kendine base mi yapmış o? Bir dakika, bloklarla bir şey yapmış kendine bu. Bu nasıl ping kanka Allah aşkına ya, öl artık. Gençler sizden de bir şey rica edeceğim. Biliyorsunuz artık son P V P'cilerdeniz. O yüzden herkes abone olup videoya like atarsa beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Bakın Bedwars falan bırakmıyorum. Farklı içeriğe geçmiyorum. Sadece bana destek olmanızı istiyorum. Fazla bir şey istemiyorum sizlerden. Bu texture pack'i ben bayağı eskiden beri kullanıyorum da. Beni görmüş bu arada bu arkadaş. Ee, ben şöyle az yükseleceğim. Diyecektim sen base'i terk etme kararı mı aldın? Bu arkadaş kırık mı? Bir dakika, yeşil değil mi bu oğlum? Base'i niye saldı bu adam? Bu adam base'ini saldı. Neyse kırıyorum hemen, kırıyorum, kırdım. Yeşil de olacak şimdi. Gel bakalım buraya. Ama koruması var. Kanka öl artık ya. Ne olur ya. <laughs> Nasıl pink'e bak. Arkadaşlar böyle işte böyle tilt olabilirsiniz bu sunucuya girdiğinizde. Hani ping sorunları olduğu için. Sen base'ine güzel güzel kale yaparken şerefsiz Darkness altmış dokuz seni kıracak. Bir şey diyeceğim, sen niye pembeye gitmedin, yanına gitmedin? Bu arkadaşlar bir mevzumuz var bence. Şuradan yukarı çıkma kanka. Lütfen çıkma oradan. Ben şöyle az geri geçeceğim. Bir tane de gapple. Aa, kazma balta almamışız. Ne yapacağım? Bir dakika, bu kötü oldu işte. İlk aşağı atmamız gerekiyor bu arkadaşımıza. Tamam tamam tamam. Hemen buradan bir kazma balta ya da T N T almamız gerekiyor. Ne alsak bilemedim. Bence bir T N T alalım iki tane. Hiç kazma baltayla uğraşmayalım. Arkadaş doğsun bir kere daha. Bir kere daha keseyim. Sonra da kıralım bence. Mantıklı. Git aşağı. Tamam tamam. Bırak abi T N T'yi. Bırak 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 bırak. Kır kır kır. Kırıyorum. Kırdım. Doğsun bakalım. Bu sonuç da aslında fena değilmiş ama lagı var işte arkadaşlar. Dedim ya size. <laughs> Bu ne oğlum? Adamın laga bak. Lagdan ne... Lan nereye gidiyorsun sen? Gel. Gel buraya gel. Neyse eridik. Bazen arkadaşlar edit yapamıyorum. Gerçekten vaktim fazla olmuyor. O yüzden kusura bakmayın cidden. Elimden geldiğince ben yapmaya çalışıyorum. Kanka nereye yükseliyorsun sen? Bak ben buradayım. Git aşağı. Git lan aşağı. Tamam <laughs> aldık arkadaşı, demeçten öldü. Bir tek yeşil kalmış ve ortaya toplamış. Biz ne yapacağız şu an? Arkadaşlar bir B planı yapmamız gerekiyor gerçekten şu an. Bir dakika. Aa! Aa! O nereden çıktı? Bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bana bir yorumlarda anlatabilir mi ne oldu? Arkamdan mı geldi? Önümden mi geldi? Hiçbir şey anlamadım. Neyse editte ben de izlerim abi. Aa, adam buraya geliyormuş lan. Tamam, aşağıda ender pearl atacak büyük ihtimal. İtemleri var bu adamın. Bak atma şunu, atma. İnsan gibi oyna artık ya. Git aşağı sen de git. <laughs> Adam lag falan diyor. Yapacak bir şey yok kankicim. Bak güzel bir harita geldi gerçekten. Bak bu haritada yardırmamız yok mu sizce? Bence var yani. Yeşil bana gelirken düşmüş, hemen biz de hızlı bir şekilde yeşil arkadaşa gidelim. Bir dakika, bu adamın kafasını atlamamız gerekiyor. Git bakayım aşağı. Oğlum nasıl düşmedi? Bana biri açıklasın. Bana biri açıklasın. İlla şu hareket hareketimi yapayım sana kanka yani. <laughs> Arkadaşlar sonoyuncu Craftwise, yani başka sonucu fark etmez. Her yerde bu hareketi yaparım ben. Yapma bak. Gene gelme işte böyle artist artist bak. Sonra yandan yiyorsun, ağlıyorsun. Şöyle az yükseleceğim ben. Tamam mı? Şurada altı bloğumuz var. Ee, kafasını atlayacağım direkt. Ama lagdan sekmiyor ki oğlum. <laughs> Ben anlamıyorum bunu. Neyse buradan bir demir kılıç aldım. Geri kalanını blok aldım arkadaşlar. Yani biz proyuz ya. Gerçekten proyuz bence. Dönüşüm mükemmel oldu kankam. Geliyorum yanına, bekle. Kılıcım var. Onun da seti var. Bilmiyorum. Biz kırıldık. Biz kırıldık. Biz kırıldık ama problem yok abi. Hemen kırıyorum bu arkadaşı. Kırdım. Alır mıyız bilmiyorum gerçekten. Bekleyin be. Deneyeceğim bir şeyler. Kılıcı yok aslında, alırım bak. Lan laga bak, hayır. Arkadaşlar ben <laughs> saymıyorum, bir part daha girelim. Evet, Hypixel'de olan bir map. Evet, hiç şaşırmadık değil mi? Ana, misafirlerimiz var. Adam gelmiş ya bize. Kırma onu, lütfen kırma. İzin vermem ki. Hemen şöyle biz de yükselelim, sarıya doğru ilerleyelim. Ee, doğacak o büyük ihtimal. İlk yapılımı yiyeceğim. Ya da lobilemiş de olabilir, bilmiyorum arkadaşlar şu an. Shift'e basıyor olabilir. Şöyle tava baktığım zaman adam burada. Bir dakika, bekle bekle. Ee, çok lag var. Bunu unutmuyorum hiçbir zaman. Seni aşağı atıyorum kankam, güzel. Bir dakika dur dur. Bu arada lagdan az daha ölecektim. Kırıyorum bedeni. Alır mıyım bilmiyorum şu an. Öyle bir rekt atmam gerekiyor ki almam için. Tam bile oturdu. Bak laga baksana abi. <laughs> Yani ne bekliyorsun ki benden? Dur. Arkadaşlar gerçekten ben katlanamayacağım artık bu pinge. Vallahi sinirleneceğim yoksa. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.